Selamlar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bizim çocuklar yorulduğunda uyutacaktık. Amanda ve e, Patrick uyuduğu anda şeyleri göndereceğiz. Diğer çocukları bir Hames'le şeyi bir gezintiye göndereceğiz. Şu bir tek kıyafetli o kalsın da bunların farklı olduğu belli olsun ya. Patrick kral. Tamam, iki tane trader şeyi de iyi oldu bence yani. Ee, Patrick uyuyacak. Hames'i yormayalım. Patrick'i alalım. Ufak tefek yaptırabileceğimiz bir şeyler var mı diye bir kontrol edelim. Şöyle şuna da bir el atarsın. O sırada Daniel Reis uyanır. Amanda uyandı. Ki Amanda fullendi yani. Amanda ile Hames'i mi göndersek? Ha, öyle de olur. Tamam, gönder gitsin ya, fark etmez ki. Hames. Biraz zayıfmış Hames. Amanda gidiyor abi. Tamam, Hames gitsin ya. Yapacak bir şey yok bu işte. Tamam, map. Köprücüğü de aldık. Yalnız niye yirmi iki suyum kaldı lan benim? Su birikmemiş hiç. Su toplamaya başlasak mı? Burada reisler var. Buralar sıkıntılı mekanlar. Şöyle yapalım. Şuraya gidemiyoruz. Gidemiyoruz. Ne yapsak, ne yapsak, ne yapsak? Yakın mesafede bir şey gördüm. Gidemiyoruz. Çat, çat, çat yapsak. Çok gidiyor yine ya. Şuraları gezeceğiz abi. Yapacak hiçbir şey yok bu arada. Confirm. Aldın. Giydin. Taktın. Tak oğlum bunları. Eküp. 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 Ah, eküp. Eline de şunu aldın. Devam. Yani bir tane şey alabiliriz. Şunu aldın. Eküp. Lockpick set aldın. Silah aldın. Levye de alsan olur. Fark etmez. Tent aldın. Maske takma sen de yani. Taksın mı? Yok. Motor falan niye hala burada gözüküyor onu anlamış değilim ama. Tamam, sen parti gidin abi. Motorum falan olduğu için benim burada acaba starter motor falan var ya. Bu storage'da mı gözüküyor acaba bir daha ekstradan? Cable var diyor. Motor var diyor. Starter diyor. Starter motor cable var diyor. Fanla distribütör yoksa ikişer tane bulmuşuzdur ondan.
Fan ve distribütör görüyor muyuz? Gören var mı dostlar? Ben görmüyorum. Demek ki o şekil. Aynen, fazlalık var. İlerleyelim abi. Yani craftlara yardırmam lazım lazım. İnceden lazım. Recycling plant. Bitkileri recycle ediyor da. Benim şunlara geçiş yapmam lazım inceden. Water condenser. İki tane metal lazım abi bize. Şu bitince iki tane metal yapalım. Unutmayalım. Tamam mı? Onu yapalım. Nail ve wood'la bu yapılabiliyor. Ama şu an yerim yeterli diye düşünüyorum. Bakalım hemen. seksen otuz altı yeterli abi. Gayet yeterli. Daha sonra şunları yapmam lazım. Buzdolabı vesaire, water condenser. Pipe bomb falan yapmaya gerek yok şu an sanıyorum. Hacking terminal. This hacking terminal is cap capable of opening computerized lock which may be stopping and exploration party from discovery valuable item. Bir şeyler yapıyormuş ama anlamadım. Şunları kurduğumda zaten efsane olacak. Motion dedektörden bize iki tane lazım baba kafadan. Bir bunun için, bir bunun için. Ayrı kullanılıyor mu onu bilmiyorum. Tuvalet, duş yapmamız lazım. Pipe falan istemiyor. Ee, az su kullanıyor ve şey yapıyor. Çok mantıklı bu arada. O zaman şöyle yapıyoruz. Daniel Reis, bunu deconstruction yapıyorsun. Malzemelerini alıyorsun. Daha sonra tier dörde gelip şunu şuraya koyuyorsun abi. Shower'ımızı yaptık. Doğru mu? Shower mı? Shower, tamam. Bu da toilet. Buna da metal lazım. Bunu yapamam o yüzden. Metal istediği için bunu yapmıyorum. Metalde ne yapacaktık biz? Nerede lan? Presi yapmayacaktım ya. Presi mi yapacaktım? Presi yapmayacaktır lan. yirmi metal istiyor, bu değildir ya. Pipe'lı bir şey kullandım ben sadece çünkü. Laboratory. Laboratuvar da yapmam lazım. Abi ben ne yapacaktım? Bu değil. yirmi beş tane olmaz. yirmi tane de olmaz. Metal yazıyordu en üstte. iki tane eksikti. Evet, bunu yapacaktım. üç tane boru, iki tane metal lazım aklımızda. Tamam, şunun süresi bitsin. Hızlıdan. Hop.
Şunu take'le abi. Hemen şunun bir süresini başlatalım. iki tane metal, üç tane pipe lazım değil mi? Doğru. bir, iki metal, üç tane de pipe. Recycle, yes abi. Ne diyorsun? Start trade falan filan yaparız abi. Yapmayız abi. Görüşürüz abi. Sağ ol abi. İyi günler dileriz. Hoşça kalın beyefendi. Hanımefendi, her neyseniz. Daniel çalış. Jerry hep ihmal ediyoruz ya. Jerry biraz takıl kafana göre. Patrick çalış. Daniel çalış. Çalışın lan. Lokasyonu araştırın abi siz de. Trade olur. Şunları aldık bir kere bak. Direkt kafadan bunları aldık. Hinge olur mu? Olur. Hinge pahalı malzeme. Şunu da aldım. yirmi dört. Karşılığında ayı verdim. elli. elli dört olmaz. Naylon alsam otuz. kırk beş. kırk yedi. Şunları sal naylona olmadı. Kurtarmadı. kırk yedi böyle okey mi? Bence okey abi. Gayet güzel bir trade bence. Devam. Jerry yıkanıyor falan. Çok az su kullanıyor falan diyor da. Yani iş yapar gibi ya. Sular falan değerli abi. Su falan kullanmayın yani gidip de. Patrick Reis çalışmaya devam. Patrick Reis çalışsın. Gidelim bakalım ne olmuş bizim çocuklara görelim. Yağmur yağması lazım acil. Su toplamaya başlayan, başlamalıyız bu arada ya yavaştan. Böyle yaptığımızda alıyorduk değil mi bunu galiba? Tam da hatırlayamadım. Ama muhtemelen alıyorduk. O yüzden almak istemiyorum. Yani trader arayabilirsin Jerry de. Trader arasan ne olacak? Aramasan ne olacak? Yani orası da bir muallak. Scan frequencies ne demek? Frequencies. Broadcast bak bu hayatta kalan arıyor, bu trader arıyor. Okey. Bu görev falan yapmak için bir şey galiba. Tam emin değilim o işten. Önce bir git uyu falan sen ya. Sen bir şurayı tamir et. Sonra uyuyorsun mu? Ne yapıyorsun yap. Patrick Reis ne yapıyorsun? doksan, yetmiş beş. Train'le abi. Train'le sıkıntı yok. E geldi bizim krallar. Çok yorgunmuş reis. Bir şey yapamazmış. E iyi bakalım öyle olsun kral. Hadi bakalım öyle olsun. Tamam güzel. Yemeğim cartım curtum var. Suyum yok sadece. Suyu halledeceğiz abi. Sen ne yaptın? Yaptın mı? Take, collect.
Daniel yapmasın, Jerry yapsın bu işleri. Amanda'ları çalıştıralım biz. Amanda çalışın abi siz. Patrick gidip uyuyacak. Jerry'nin kalkması lazım. Bize Jerry lazım. Jerry uyandığında bu işi halledeceğiz. Yataklar yeterli oluyor ya bence. Çok sıkıntı olmuyor. Dönüşümlü yatıyorlar ya. Sıkıntı değil çok o yüzden. beş kişiye bence okey gibi. Burada çalıştırdığım için hızlı yoruluyorlar da onun dışında çok sıkıntı değil bence. Abao. Abao. Fix. Amanda. Tamir edilecek bir şey var mı kral? Şöyle bir bakıver sana zahmet. Şunu tamir et. Şunu bir tamir edelim. Bunları şeyin yapması lazım işte Jerry'nin. Patrick. Giy abi şunu. Şunu tamir et. Enerji üretmiyormuş mesela bak şu an. Geceleri mi yakıt koyacağız? Nasıl olacak o iş? Jerry nerede? Burada. Jerry'ye ne yapacaktık biz? Tier dörtten ee, bunu. Abao, bu ne oğlum? Nereye yapacağız bunu kral? Bu kadar büyük alet mi yapılır? Craft item. Aç. Oda aç. Daniel çalış. Amanda çalış. Patrick şuna bir yemek ver sussun. Sonra şunu git tamir et. Güzel. Jerry craft item. Aa, hayır. Bu da metal istiyor. Yapma. Yapma. Dokunma. Kim dokunduysa sana. Çalışın lan köpekler. Hames çalış oğlum. Kısadır bu ya aynen. Hop. Ney? Hames has increased their jartchurt bir şey olmuş Hames'e. Level mı atladı? Level mı düştü? Anlamadım ki hocam. Anlamadım ki yani kral. Daniel değil. Jerry. Craft item. Aa, su zımbırtısı. Koy. Ne işe yarıyor bilmiyorum bu arada. Hiçbir fikrim yok. Yazıyor mu? Yazıyor da yani biz anlayabileceğiz mi? <laughs> Mesele o. Diyor ki this useful device will collect water vapor from the air until it is full. Havadaki şeyden mi üretiyormuş air until it is full falan diyor. Collect water vapor. Vaporlar diyor suyu diyor galiba.
E, bilmiyorum, biraz da uyduruyorum yani şimdi. O kadar da bilgim yok. Şundan kur abi bir tane. Daniel kurmasın. Craftlar Jerry'de. Craft işleri Jerry'de kral. Şundan iki tane bile yapabilirsin Jerry. Tamam mı? Sen onları hallediyorsun. Daniel senin işin burası abi. Patrick senin işin de burası abi. Sizin işiniz buralar. Siz çalışın. Daniel çalış. Patrick çalış abi. Yorgun falan galiba bunlar. Amanda duşmuş istiyor. Su yok ama. Neyse sağlık olsun be Amanda. Bir dahaki sefere alırsın be Amanda. on tane water üretiyormuş bak. Water condenser. Nasıl üretiyor bilmiyorum. Elektrikle mi üretiyor? Böyle bir şeyler galiba. Panelleri arttırıp yakıttan tasarruf ediyor muyuz? Yani onun matematiği yazıyor mu bir yerde? Hiçbir fikrim yok. Upgrade yapabiliyor muyum? Water filter. Water filter'a bir şey atalım biz. Upgrade. Water filter'a bir upgrade'leyelim biz kral. Water filter'a bir iki tane upgrade çakalım şöyle kendine gelsin. Bir su su işi sıkıntı çünkü. Yağmur az yağıyor, patlayacağız bir ara. Bir ara patlatacak bu yağmur işleri bizi. Bu yağmur işlerinden patlamak istemiyorum abi. Aman da neredesin? Aman da aman. Aman da aman. Ha, direkt şuradan tıklayabilmek de güzel bir olay diye tahmin ediyorum. Jerry upgrade. Tak tak tak. Şunu upgrade'leyebilirim. Tamam, bunu yaptıktan sonra kral şunu upgrade'liyorsun. Yapın abi upgrade'lerimizi ya. Yapın ya. Malzeme varken yatırın malzemeyi. Sıkıntı çekmeyelim ya. Şunu besliyorsun. Upgrade'e geliyorsun. Plastik istiyorsun. Metal istiyorsun. Yok. Tamam. Upgrade. Yok. Yok. Yok abi. Baya bir eksiğimiz oluşmaya başladı. Switch lazım biraz. Biraz breaker lazım. Bu şey şalter mi? Circuit breaker. Aynen. Metal switch lazım. Switch falan bayağı lazım şu an bize yani. Bayağı switch lazım. Daha sonra recycle'dan on sekiz tane şey kalmış. Bundan ya şunu yaptık bir dakika. Şimdi craft item'dan şu on beş tane pipe istiyor kendileri. Bu da pipe ve plastik istiyor. Pipe artı plastik. Ee, şuradan benzin bir tane mi var? Ger- Gerçekten bir tane mi var?
Abi bunları yani bir şey vermiyor ki. Bunları trade'de kullansak daha mantıklı gibi duruyor. Bu ne? Oo. Recycle item oğlum bu. Bu iyiymiş. Bunları toplasaymışız lan o zaman. Bizim dışarı çıkmamız lazım. Yağmur yağması lazım abi. Patladık gibi bir şey. Bir tane su mu depoladı şimdi bu? Ben onu anlamıyorum. on tane olunca dolduracak mı? on birim on birim. Yoksa on tanesi bir birim mi ediyor? O tarz bir şey mi? Ha, bir birim suyumuz var burada. Okey, okey, güzel. İnce ince damla, damlar abi havadan havadan üretir yani. Buna şey yaparız. üç, beş, yirmi, on tane kuru kurabiliyoruz mu? Yani alırız, bir tane daha kurarız falan. Sanki olur gibi. Malzeme materyal buldukça yapılır bu iş bu arada. Su içecekler abi, yapacak bir şey yok yani. Su içmeyi de diyemeyiz yani. Öyle bir şey yok. Sen şuna bir... Abi nasıl ya? Yes abi, solar panel. Aa, o yüzden aydınlık zaten buralar. Ama yetmiyor. Çünkü yetmiyor yani. Çünkü su yetmiyor. Bir tane daha yapacağız. Onun için de plastik lazım. Onun için de hurda lazım. Hurda için o lazım. Bu lazım. Şu an bizim keşfe gitmemiz lazım. Malzeme tıkandı abi. Malzeme bitti. Malzemede patladık abi şu an. Bundan kuralım mı? Kurabiliyorken kuralım her şeyden. İlerle abi. Daniel çalış. Amanda, Daniel, Patrick bunlar çalışsın abi bol bol. Hames çalış abi. Bunlar boş geçmesin, çalışsınlar. Jerry'yi şuraya bağlayalım tekrar biz. Bir dinlensin falan ama çocukcağız. Çok yorduk kendisini. Open source dediğimde e, şey yapıldı mı? Şu yapıldı. Bu ne işe yarıyor ki? Yani aa, bunu mu yaptı lan o? O bunun upgrade'lenmiş hali mi acaba? O tarz bir şey mi? Olabilir, olabilir. Muhtemel. Duş falan istiyor herkes ya. Herkes duş istiyor abi. Ben duşu nereden bulayım size ya? Patrick çalış, çalışamazsın değil mi Patrick? Jerry nerede? Jerry sen kral trader arayacaksın. Yapacak hiçbir şey yok. Su mu ne bulursak alacağız yani. Burada iki tane su birikti altı üstü yani. Bunu içmelik kullanırsınız anca. Duşmuş tuvalet yok. Mümkün değil. Bu alet çok mantıklıymış bu arada ama ya. Yavaş ama etkili bir yol. Saniyede mi dakikada mı ne kadar yaptı yazıyor mu acaba? İki tane falan yapsak derken derken gelen yağmur yine kurtardı bizi.
Gidin işlerinizi halledin Bavoli. Gidin işlerinizi halledin. Suyunuzu için, tuvaletinize girin. Şuraları bir temizleyin. Hop respawn. Ne oldu? Trading yapalım. Bunları aldın. Bunu aldın. Bunları aldın. İpleri aldın. yüz sekiz tane olur. Ne veriyoruz? Silah verelim sana bir tane. Sen silahlık duruyorsun da silahlar niye bu kadar ediyor? Şunlar da çok ediyor oğlum. iki yüz falan ediyor. Ne versek lan buna? Broken T V'leri falan şey, bunlar büyük ihtimal şey malzemesi ya. Recycle malzemesi olarak tasarlanmış diye tahmin ediyorum. Bir tane şundan verdin mi elliye? yüz otuz iki yirmi dokuz trade yes abi. Devam et. Bakalım ne kadar efficiency oldu. Şuradan upgrade yaptık ama diğerlerine tabii çok upgradeleyemediğimiz için yüzde yirmilik kadarını falan alabiliyor suyun. Yani o da bir şeydir. O da bir şeydir. yüzde yirmi, yüzde yirmidir yani. Arttırmak lazım ya. Bu arada sudan sıkıntı çektiğim için ilk bunu upgrade'lemeyi düşünebilirim. Pipe, spring, spring, switch lazım. Tamam, malzemeler bunlar. Bir kendilerine gelsin şu ekip. Bir geziye yollayalım bunları tekrar. Derken bak çok az yağıyor. Gerçekten çok az yağıyor. Ya şu aletten yapacağız ya da şey yapacağız işte. Ne onun adı? Bunların şeyleri falan da uzun sürüyordur ya. Tier dört aletler sonuçta. Train'le Train'le sen de kendini. Daha sonra Daniel şuna bir yemek ver kral. Sonra ne yapıyorsan yap. Ki su sıfıra geldi bile bak. Görüyor musun? Collect water abi. Collect water. Su iç. Ne yapıyorsan yap Daniel. Zaten birini içti galiba direkt. Oradan alıp oraya taşıyor galiba suyu. Otomatik de olabilirmiş o yani. Sürekli yaptıkça bassın şeye. Şeklinde ilerlenebilir imiş. Ve suyumuz yine sıkıntı. Abi trader aramam lazım benim ya. Su falan getirsinler bari. Bir şeyler getirsinler. Amanda ile şeyi çalıştırmaya devam. Vurun abi siz yumrukları. Daniel'i de çalıştır. Respawn. Güvenli bir yer arıyorum. Cart curt şöyle böyle çok fazla su tüketiyoruz. Su tüketimimiz inanılmaz fazla. Ne yapacağız bu kadar su tüketimiyle bilmiyorum. Bu solar panelde yani üç beş tane koyacağız ki tutsun bizi tarzı bir şey galiba. doksan üçte, yetmiş beşte, yetmiş dörtte, altmış yedide, altmış yedide. Jerry Kral şuradan bir başla şöyle yap gel. Amanda'yı Hames falan içeridekileri halleder. Fix. Fix.
Jerry'e şuradan şuna tıkla, devam. Ne oldu kral, ne istiyorsun, derdin ne? I have got some needs trade. Olur. Aldık, aldık. Aldık, aldık. Okey mi? Okey. Yani okey bence. Ne verdik? Pa pa para. Pa para para. Transistör verilebilir aslında ya. altı bir de lan. Bayağı iyi. Kablo verelim iki tane de trade diyelim bu işi. Daha sonra sen şunu bir tamir ettin. Sonra bir collectledin. Daha sonra recycle yaptın. Broken'lardan, evet, tahmin ettiğim gibi abi. Şunları da yap. Diğer olay nerede? Şu. Oo, bir dakika. T V çok iyiymiş. T V bayağı iyiymiş bu arada. T V iş yapar. Bu çakma nerede kullanıyoruz abi? Kullanıyoruz mu? Anlamadım ki. Tamam, bir beş tane de şundan sen recycle'la. Elimizde vaktimiz varken yapıla koysun. Generator, cart, curt. Sonra sen buna bir yakıt ekle abi. Elektrik var da diyor, yetmiyor diyor yani. Oksijen hemen düşmeye başladı bak. Sıkıntı. Bir kötü kötü olduk. Ee, Jerry. Jerry ihtiyaçlarını gider kral bir. Bir, bir git ihtiyaç yap. Elektrik olmadan bu da çalışmıyor. O yüzden patlarız. Sıkıntı olur. Bayağı sıkıntı çıkar. Trade olur. Tak tak. E okey. Başka bir şeye ihtiyacım yok gördüğüm kadarıyla. Transistör veririm bu arada yine ben size. İki tane transistörü alıyoruz. Tamam, devam. Transistörleri ver geç. Upgrade'lerde lazım mı transistör? Switch lazım. Switch lazım. Switch lazım. Switch lazım. Yani genel olarak switch görüyorum upgrade'lerde. Bunda transistör lazım ki o kadar buluruz. Switch, transistör çok daha az switch'e göre. Collect water. Git topla. Patrick çalış. Hames çalış. Plant, plant ek bitkim yok mu oğlum benim ya? Buraya çıkıyor muydu? Şey mi yapıyorduk acaba? Storage'dan mı alıyorduk? Bitki yok ya bizde. Bitki, bitki ne arar oğlum bizde? Craft item. Şunu yapamıyorum. Pipe lazım.
Buna da pipe lazım. Buzdolabını yapmaya gerek yok şu an. Stove falan da yapacağım da. Metal lazım. Çok ya sıkıntı. Ya duşumuzu yaptık. Panel koyduk bir tane. Fayda faydadır diyerekten. Buradan kahve makinesi koymak istiyorum. Buradan herhangi bir koymak istediğim bir şey sadece şunlar olur. Çünkü yatay koyuluyor ve yukarıya. Yani yer kaplamıyor. O yönden iyi. Buradan oda açabiliyorum. Bandaj vesaire yapabiliyorum. Healing spot. Işık mıydı healing spot? Aynen. Ee, bu ne? Aa. Buna bakmak lazım. Bir şeyleri destroylayıp yakıt üretiyoruz galiba bundan. Galiba olabilir. Bakarız. Ona da bakarız kral. Jerry ne yapıyorsun kral orada? Sen şuradan şunu araştırsana kral. Patrick Hames Chartchurt onlar vuruyor, ediyor, kırıyor, parçalıyor. Daniel şuna bir yemek veriyor. Patrick çalış, Hames çalış. Bunlar çalışak dursun abi. Şunu ara ara kontrol etmemiz lazım. On, on olmaması adına da olmuyor zaten kolay kolay. Aman da çalıştın. Daniel yorgun. Daniel'e bir şansımızı deneyelim bir daha. Train. İki tane olması iş yaptı bence bu arada ya. Kullanıyoruz çünkü abi yani. Respawn. Trading olur. Yay lazım da hatırlıyorum. Hinge de olur, şu da olur, şu da olur, şu da olur. Ver. Kovaları vermesen de olur. Kova demek üç. Bu dört. Yani bundan verip kova alabilirim. Çok mantıklı bir hareket olur. Çünkü bu dört ediyor, bu üç ediyor ve bundan da bire bir çıkıyor. Yani bir şey kazancım oluyor orada otomatikman. Hinge'e gerek yokmuş abi. yetmiş bir tane ne vereceğiz sana ama. Öyle bir sorunumuz var. Öyle bir derdimiz var. Şunları alsam kaç yapıyor? seksen sekiz. Yani şunlar çok yapıyor ya. yirmi falan da verecek bir şeyim yok ki o kadar benim. Bir tane şunu vereyim. beş tane daha var neticede. seksen sekiz ya, bunu seksene anlaşalım. Hadi eyvallah deyip devam edelim abi. Bence oldu gibi. Tamam, bunlar okey. Buzdolabımız ne alemde? İki tane yemeğimiz var. Buz. otuz beş tane şey var zaten. Yiyecek, konserve, sıkıntı değil o. Bunların sağlamlık durumları iyi gibi. Şunu bir tamir. Yani yer yatağın da artık artık bir yer yatağından kurtulmamız lazım abi. Ranzaya manzaya geçelim yani. Bu nedir ya? Bu nedir ya? Ranza lazım aga.
Ranza lazım. Bir dakika bölüme o zaman ranzaya falan kasarız. Daha sonra işte şunları falan yapmak istiyorum. Şunu, bunu, bunu yaptım. Ne oldu bilmiyorum. Bunu da yapacağız. Bunu da yapacağız. Bunu da yapacağız. Bitki de ekeceğiz. Yemek, su falan filan devam edeceğiz. Sonra buradan water condenser yapabilirsem bir tane daha yapacağım. Upgrade'ini yapabilirsem şunun upgrade'lerini yapmak istiyorum. yüzde elliye kadar yağmuru etkili kullanacağız falan filan gideceğiz. Araçta da şu kadar şey bulmuşuz. dört parça. Diğerlerini de bulmaya çalışacağız. O zaman diğer bölümde görüşmek üzere dostlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.